Almayı demiyorum bile. Rahat huzur yüzü göremezsin ki.
Bak.
Necmiye'yle kendinden pay biç. O da öyle ayak diremedi miydi ille Selim ille Selim diye.
Aa, popo.
E ne oldu? Ne oldunuz?
Artık benim sonum yok. Bundan böyle ne olacaksa olsun. Hem sen niye bu kadar düşündün ki beni?
Buraya götürürsün kızı. Şeytanın bile unuttuğu bir yerde. Rahmetli kocamın oğullarının sattırmadığı ev. Bir işe yarasın bari.
Toplasana ya.
Ya anne artık Topla oraları şimdi.
Yıkıl şimdi karşıma.
Söyleyeceğim.
Çok topladım.
Şimdi söyleyeceğim.
Bir de ne aradığımızı bilsek.
İşine gelmiyorsa git.
Vakit kaybediyoruz burada.
Lan vaktin kıymetini senden mi öğreneceğim?
Sanki bana teşkilatı mahsusa.
Al.
Yusuf!
Donlarımın hepsini.
İşine gelmiyorsa çek git.
Al.
Kızın kılına zarar gelirse.
Ben kaçar.
Lan! Gelmeyecek. Onun kılına dahi zarar gelmeyecek. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun? Onu kendi ellerimle bulacağım.
İpsiz sapsız olan bendim değil mi güya? Al işte. Senin cibiliyetin arkadaşın neci? Al buyur. Ben bela açıyordum değil mi? Sen açmadın mı lan bu belayı başımıza? Mukayyet olamadın lan bir öksüz yetime. Olamadın!
Lan!
Sen de tuvalete mi girdin? Kapın açık. Bir, iki. Elini yıkamadın üç. Sifon çekmedin dört.
Ben de yaptım.
He yaptın. Anne Akif elini yıkamadan tuvaletten geldi. Ah! Ay! Pislik. Ya mal mısın oğlum sen? Belki koronavirüs var orada.
He.
Seni vallahi döverim, billahi döverim bak.
Ben korona.
Git elini yıka.
Ben.